Liam Smith, Alvarez maçını da yöneten ünlü hakem mücadeleyi başlattı. Beyaz eldivenleriyle şampiyon Jack Culcay, siyah eldivenleriyle Demetrius Andrade. WBA şampiyonluk maçı süper yarı orta siklette. Şimdi yumruk kombinasyonuna girmeye çalışırken hemen geri çekildi. Kontra yumruğu almadı. İlk roundda gayet başarılı bir performans Jack Culcay'da. Ekvador asıllı Alman boksör.
Stop, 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 stop. I'm here. When I say stop, stop, okay?
Andrade peşinde ama ikinci roundda bir şeyler yapma peşinde. Sağ kroşesini vurdu.
No, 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 stop.
Daha sıkı bir maç çıkartmak niyetinde ikinci roundda Amerikalı boksör. Jack Culcay geriye çekildi. Midesine uzandı. Sol kroşe girişimi var. Arka arka yumruklar gelmeye başladı. Jack Culcay sol kroşe attı. Ekranın sol köşesinde gömlekli kravatlı bakın. Şimdi ortaya doğru geldi. Kardeşi Michael. Sağ direkte uzandı Culcay. Sonrasında Demetrius Andrade o baskıyı kırmayı başardı. Arkasından bir sol direk vuruyor. Culcay bu yumrukları almaya başladı. Son olarak mideye inmeye çalıştı. Aparkat tutmadı. Jack Culcay sol kroşeyle az önce cevap vermeye çalıştı. Bu yumruklardan kaçtı. Bir diğer tarafa aldı. İkinci round tamamlandı. Şimdi gerçek bir kırışma başladı. Arka arka yumruklar geliyor. Adeta yaralı aslan gibi birbirlerine acımasızca yumruklar atmaya başladılar. Jack Culcay karnına aparkatları da olmadı. Bir ikincisi geliyor. Tekrar sağ direk geliyor. Arka arka yumruklar. Culcay giderken ayağa takıldı, düştü. Hakem de knockdown olarak değerlendirmiyor bunu. Amatör kariyerinde iki kez Keith Thurman'ı yenmişti Andrade. Hemen yukarıya çıktı. Nefis yumruklar vuruyor Culcay. Sağ kroşe, aparkat sağ kroşe, bunlar tutmadı. İlki atak isabetli yumrukta başlamıştı ama. Şimdi Angela Merkel kimse, yani Helmut Kohl de o bahsettiğim. Sağlı sollu kroşeler. Nefis yumruklar geliyor. Jack Culcay atak yapınca, savaşmak isteyince ortaya çok güzel bir maç çıkıyor. Andrade sağ direklerle uzak tuttu. Culcay'dan kontra yumruk denemeleri sürüyor. Aparkat tutmadı. Bakın her fırsatta yakalıyor. Müthiş bir sol direkti bu. Andrade. Culcay'ın baskısı var şimdi. O da yakaladı. Sağ direkte yakaladı. Seyirciden alkış topluyor bu maç.
Bu lakabıyla ringlerde boy gösteren Andrade. Ters kart boksör 29 yaşında. Culcay 31 yaşında. Beyaz eldivenli Ekvadorlu Alman boksör. Şimdi sağ kroşe sallar gibi oldu. Bir sağ direk daha geliyor. Arkasından kesilmeyen direkler. Jack Culcay dengesiz yakalanan rakibini biraz paralamak istedi ama pek de başarılı olmadı. Sol kroşe çenesinde aparkat tutturmaya çalışıyor. Sağ kroşe vurdu. Sol direkler devam ediyor. Bakın sürekli aşağıya doğru, sağ aşağı doğru yatmasının sebebi de iyi bir aparkat çıkartabilmek için. Bunun planları peşinde Demetrius Andrade. Aparkat geldi tekrar. Jack Culcay peşine düştü şimdi. Arka arkaya yumruklar atıyor ama biraz geç kaldı. Alttan alttan bakıyor. Aparkat denedi tekrar. Jack Culcay sağ kroşe aldı. Atak yaparken kontra yedi. Culcay kapandı, kroşe yedi. İki tane, üç tane. Sağ kroşe geldi. Sol direk attı. Karşılıklı yumruklar. Jack Culcay sağ kroşe yiyor tekrar. Hemen karşılığını verdi. Tekrar sağ kroşe, sol kroşe. Jack Culcay da şimdi aynı şekilde vuruyor. Bir sol kroşe attı. Amatör yıllarında 10 yıl önce karşı karşıya gelmişlerdi. Kader onları 10 sene sonra profesyonel arenada bir dünya şampiyonluk maçında işte böyle karşı karşıya getiriyor. Jack Culcay'ın attığı yumruklar. Sonra Andrade baskı koymaya çalışıyor. Sağ sol direkler. Boşa sallanan bir yumruk. Andrade sol direğini vurdu. Ters kart boksör yıpratıyor. Jack Culcay aynı şekilde karşılık vermeye çalıştı. Uzandı, sol direk attı. Sağ direk, sol direk. Mücadeleye bakın. Harika bir an. Sevgili boks severler, müthiş gidiyor karşılaşma. Şimdi tekrar 12. roundda seri yumruklar gelmeye başladı. Karnına bir darbe. Aynı şekilde Jack Culcay karşılık vermek istiyor. Tribünlerde Jack Jack sesleri. Culcay kapandı. Sağ kroşesini vurdu. Andrade sağlı sollu kroşeler denedi, olmadı. Birkaç defa indirmekten başka ya da nakavt etmekten başka şansı yok. Şimdi attığı yumruklar seyirciyi coşturuyor. Bir de sağ direk vurdu. Ekvador asıllı Alman boksör sağ sol direkler atarken Aparkat geldi. Jack Culcay'dan nefis yumruklar. Bir tane aparkat daha vurdu. 12. roundda Jack Culcay şov var sevgili izleyiciler. Maçın temposu bozulmasın. Şimdi iki boksör de tekrar sert yumruklara başladılar. Hangisi yıkılacak diye beklemeye başladım. Gerçekten çok serseri yumruklar bunlar. Nereye gideceği, nasıl indireceği belli olmayabilir. Jack Culcay üzerine gitmeye başladı. Belki de şampiyon eski şampiyonu devirecekti. Bakın ringin dışında kalacak bir pozisyon. Andrade yıkılıyordu neredeyse. Son saniyeler. Jack Culcay tekrar bastırmaya çalıştı. Ekvador asıllı Alman boksör son roundlarda Andrade'yi adeta bozguna uğratmaya başladı. Sol direk. Andrade tekrar peşine düştü. Bu roundu da kazanmak üzere Jack Culcay. Ve bitiyor maç. İki boksör de elini havaya kaldırdı. Centilmence birbirlerine sarılıyorlar. Yılların eskitemediği dostluklarını profesyonel arenada da sürdürme çabasındalar. Bakın bu roundu da Jack Culcay aldı diyelim.
Neuer Weltmeister im Superweltergewicht aus den USA, Demetrius Andrade.
Bir hakem de yine 116-112. İki hakem bakın 116-112 iki hakem. Bir hakem de 115-114 vermiş. Ve karşılaşmayı kazanan ve yeni dünya şampiyonu Demetrius Andrade sevgili boks severler. 7-5 şeklinde puanlamıştım. Ve bu da 115-113 olur. Bir ufak bir hatayla 116-112 sevgili izleyiciler. Kazanan Andrade oluyor.